Bir daha asla bulaşık makinemde parlatıcı kullanmayacağım. Bu benim alternatifim. Parlatıcı tabaklarınıza ve özellikle bardaklarınıza iz bırakmayan bir parlaklık kazandırır. Kireç ve su lekeleri geçmişte kaldı. Ancak parlatıcı uzun süredir içeriğinden dolayı eleştiriliyor. Çalışmalar bulaşık ve bardaklarda parlatıcı kalıntılarının hala mevcut olduğunu göstermiştir. Bunlar sağlığımıza zararlı olabilir. Parlatıcı olmadan tam olarak nasıl yapmak istediğiniz elbette size kalmış. Ancak parlatıcı kullanmadan da yapmak istiyorsanız, size bir süredir bulaşık makinesinde kullandığım ve aynı derecede işe yarayan alternatifimi göstereceğim. Ve ihtiyacımız olan tek şey, iki malzeme. Biri sitrik asittir. Ancak sıvı sitrik asit değil, kristal formda olmalıdır. Şimdi iki yemek kaşığı sitrik asidi küçük bir kaba koyuyorum. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey biraz su. Şimdi sitrik asite yaklaşık elli mililitre soğuk su ekleyin. Şimdi ikisini birlikte karıştırmalısınız. Sonuçta elde etmek istediğimiz şey sitrik asidin burada tamamen çözülmesidir. Karıştırırken sitrik asit kristallerini artık göremediğiniz anda karışım hazırdır. Şimdi normal bir şekilde, normalde parlatıcıyı koyacağınız yere bulaşık makinenizin parlatıcı bölmesine koyun. Sitrik asit inanılmaz derecede iyi bir kireç sökücüdür ve tabaklarınızın ve bardaklarınızın kireç lekelerinden arınmasını ve kristal berraklığında çıkmasını ve elbette makinenin kireçten arınmış olmasını sağlar. Kanalımıza destek vermeyi istiyorsanız, abone olmayı lütfen unutmayın.